Bu resme iyi bakın, atı tam çizmedim ama beyniniz dolduruyor.
İşte buna algısal tamamlama denir ve bununla birlikte negatif alan çizimi tekniğini de öğreteceğim.
Fotoğraftaki üçgeni görebiliyor musunuz? Yardımcı olayım. Orada gerçekten bir üçgen yok ama beynimiz kendisi oluşturuyor.
İşte biz de bunu resime uyarlayacağız.
Buradaki gibi ipuçları bırakacağız. Daireler içerisinde üçgen köşeleri bırakılmış. Bu ipuçları sayesinde üçgeni görebiliyoruz. İkinci ipucuysa buradaki çizgi uçları bu şekilde düz değiller gördüğünüz gibi. Üçgen kenarına uyumlu olacak biçimde kesilmişler ve üçgenin dışında kaldıkları için negatif alan çizimiyle ilişkilendireceğiz.
Anlamadıysanız merak etmeyin, şimdi çizime geçiyorum. Çok iyi anlayacaksınız ama önce niçin böyle bir şeye kalkıştığımızı anlatayım. Yetenek sınavı gibi kısıtlı süreler içerisinde çiziminizi hızlı bitirmek için bu tekniği kullanabilirsiniz veya sırf havalı gözüksün diye, karar sizin.
Eylem çizgimi atıyorum, uzuv temellerini yerleştiriyorum, eskizimi çiziyorum ve atın yarısına kadar netleştirme gölgelendirme yapıyorum.
Bu kısma kadar her şey normaldi, şimdi asıl olaya geçiyoruz.
Atın geri kalanını silikleştiriyorum ve ilk ipucumu bırakıyorum. Kuyruğunu silik bir biçimde çizdim ve böyle yapmadım, böyle yaptım çünkü hatırlayın bu kısımda düz değildi. Üçgen kenarına uyumlu olacak biçimde kesilmişti. İşte ben de kuyruğu atın geri kalanına uyumlu olacak biçimde kestim. Şimdi ise ilk ipucunu kuvvetlendirecek ikinci ipucunu bırakıyorum. Bu şekilde çizmedim, bu şekilde çizdim fark ettiyseniz. Sebebi ise burada hangi çizgi olması gerektiği çok belli. Yönü böyle gitmiş ve böyle devam edecek. Bu kadar bariz bir çizgiyi atmama gerek yok. Bırakayım insan beyni kendisi doldursun ki gerçekten de dolduruyor. Burada hiçbir çizgi yok. Bu kısımla bu kısım boşluk, bu kısım da boşluk ama insan beyni çizgi varmış gibi görüyor.
İşte algısal tamamlama tekniğinin mantığı da budur.
Şimdi ise alt kısımlara geçelim.
Alt kısım için negatif alan çizimini öğretmem gerekiyor.
Bu resim ve bu resim örnek gösterilebilir. Çizmek istediğimizin dışındakilerini çiziyoruz anlayacağınız.
El çizimi videomdan hatırlayın.
Sadece resmi değil, aradaki boşlukları da benzetmeye çalışın. Bu çizimimi yaparken aradaki boşlukları da benzetmeye çalıştım. Ayrıca bu, çizimi doğrulamanın bir yöntemidir. Doğru gidip gitmediğinizi kontrol etmenizi sağlar.
İşte orada da negatif alan çizimini öğretmiştim aslında.
Negatif alanı çizerken arka planda çizmiş oluyorum. Bir taşla iki kuş vuruyorum anlayacağınız. Bu kısma dikkat edin, bilerek boş bıraktım. Buradaki yön bu şekilde gelmiş ve bu şekilde gidecek. Bu çok belli, o yüzden boş bıraktım. Beynimizin doldurmasına izin verdim. Buradaki taktikle apaynı anlayacağınız. Şimdi resme tümden bakalım. Evet, gerçekten de harika olmuş. Sanırım Türkiye'de böyle bir konuyu ilk kez ben anlattım. Vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Akıldan çizimi öğrettiğim videom gibi kanalımda çok daha fazla teknik bulabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın, keyifli çizimler.